Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için evde peynir yapımı tarifini hazırladım. Önemli püf noktaları var. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Burada beş kilogram süt var. Sütçüden almış olduğum taze sütle peyniri hazırlıyorum. Hemen şöyle bir de mayayı göstermek istiyorum. beş kilogramlık süt için bir yemek kaşığı silme peynir mayası kullanıyorum. Peynir mayasını köyden getirttirdim. Taze taze süt ile mis gibi peynirler hazırlıyorum. Kesinlikle bu tariften sonra asla dışarıdan peynir almayacaksınız. Peynir mayasını sizler dilerseniz aktarlarda veya marketlerde de bulabilirsiniz. Evet, sütü süzdükten sonra hemen ocağa alıyorum. Ilıyana kadar ocakta bekleteceğim. Sütün ısısını hafiften serçe parmağınızı batırarak yanmasını hissetmeniz yeterli olacaktır. Burası da oldukça önemlidir. Lütfen bu püf noktayı atlamayalım. Sütü çok fazla ısıtmadan hafiften şöyle serçe parmağını yakacak kıvama geldikten sonra ocaktan alalım. Evet, artık süt ılıdı. Hemen üzerine mayayı ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı silme peynir mayasını ilave ettikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ardından üzerini kapak yardımı ve temiz bir bezle kapatıp yirmi dakika boyunca mayalanmaya bırakıyorum. Bu süre değişkenlik gösterebilir. Kıvamını birazdan sizlere göstereceğim. yirmi beş veya otuz dakika boyunca da bekletebilirsiniz. Ve aradan yirmi dakika geçti. Peynir artık mayalandı. Hemen sizlere şöyle kıvamını yakından göstermek istiyorum.
Bu arada ben peynir torbasını önceden ıslattım ve hazırladım. Islak torbanın içerisine peyniri süzme işlemini gerçekleştireceğim. Şöyle yakından peynirin kıvamını da gösterdikten sonra hemen süzme işlemine geçeceğim. Görmüş olduğunuz gibi kalıp şeklinde peynir artık tuttu. yirmi dakika içerisinde peynir mayalanması yeterli geldi. Yine belirtiyorum, değişkenlik gösterebilir, yirmi beş veya otuz dakika boyunca da bekleyebilirsiniz. Hızlı bir şekilde peyniri torbalama işlemini tamamladıktan sonra beklemeden tekrardan ocağa alacağım. Peyniri torbalı bir şekilde tencerenin içerisine aldıktan sonra arta kalan suyunu tekrardan üzerine aktarıyorum. Yüksek ısıda peyniri ocağa aldım. Sürekli torbayı sağa sola çevirerek kaynamasını sağlıyorum. Bu sırada fermentasyon uygulamış oluyoruz. on dakika boyunca bu yöntemle peynirin suyunun tamamen dışarıya salmasını ve kaynayarak içerisindeki bakterilerin tamamen yok olmasını sağlayacağız. Yine görmüş olduğunuz gibi aralıklarla çoğalan suyunu da almayı ihmal etmiyorum. on dakika boyunca kaynaması yeterli olacaktır. Üzerine bası uygulayarak bu sayede peynire şekil vermiş oluyoruz. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Evet, on dakika boyunca peyniri kaynattıktan sonra tekrardan süzgecin içerisine aldım. Parmak uçlarımla bastırarak peynirin suyunun dışarıya çıkmasını sağlıyorum. Ayrıca peynire şekil vermiş oluyoruz. Ben tabak şeklini vermeyi tercih ettim. Sizler dilediğiniz kalıba basabilirsiniz. Bu işlemi de tamamladıktan sonra tekrardan peyniri bir köşeye kaldırıyorum ve yarım saat boyunca dinlenmeye bırakıyorum. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz.
Ve aradan yarım saat geçti. Peynir çok güzel bir şekilde dinlendi ve şeklini aldı. Hemen dilimleme işlemine geçeceğim. Şöyle ilk önce torbadan çıkarttıktan sonraki halini de sizlere göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık peynirim hazır. Peynir yapması bu kadar basit. Biz köyde, kendi memleketimizde peyniri bu şekilde yaparız. Yıllardır bu yöntemle hazırladığımız peyniri çok da severek tüketiyoruz. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Her hafta sütü taze taze alıyorum ve taze taze peynirler hazırlayıp tüketiyoruz. Sütçünüzden dilediğiniz miktarda süt alıp peynirleri hazırlayabilirsiniz. Yine belirtiyorum, aktarlardan veya marketlerden süt mayasını bulabilirsiniz. Bir de şöyle iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Yumuşaklığını ve tazeliğini sizler de görüyorsunuz. Peynirin iç dokusu, kıyırlığı ve lezzeti çok güzel, tam kıvamında oldu. Yine sizlerle birlikte evde dakikalar içerisinde peynir tarifini hazırladık. Yeni tariflerimden haberdar olmak için henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Eğer tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle veya arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Beğenmiş olduğunuz tarifimi de sosyal medyada paylaşarak büyümeme yardımcı olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Peynirlerin üzerine kaya tuzu serpiştirerek servis yapıyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.